Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Sizler için hazırladığımız soru çözüm videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. AYT için konumuz logaritma. İlk sorumuzla başlayalım. F ve G üstel fonksiyonları için fonksiyonu artan, G fonksiyonu azalan. ABC toplamı 18 ise A en az kaçtır? Sevgili arkadaşlar, artan fonksiyonlarda taban bileşik kesir olmak zorunda. Yani 1 veya 1'den büyük diyoruz ama 1 olamaz. Çünkü 1 üzeri x daima 1'dir. Dolayısıyla 1'den büyük bir bileşik kesir olmak zorunda. Yani A bölü B büyüktür 1. Azalan fonksiyonlar için verilen değer basit kesir olmak zorunda. Ama yine tüm basit kesirler olmaz. Negatif olmayacak. Pozitif basit kesirler 0-1 aralığı diyebiliriz. Ya da direkt C bölü B küçüktür 1 diyebiliriz. Burada B ile genişletirsek A büyüktür B. Burada B ile genişletirsek C küçüktür B olacaktır. Hocam B ile nasıl genişletiyoruz? Eşitsizliklerde böyle bir şey yapamazdık. Eğer sayıların pozitif olduğuna eminseniz yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. A bölü B ifadesindeki A ve B pozitif olmak zorunda bu eşitsizliği sağlaması için. Şimdi hepsini yerine yazdığımızda A büyüktür, C büyüktür, pardon özür diliyorum, B büyüktür, C oluyor. En büyük A var, sonra B de C'den büyük. Tamam. Toplamları 18. Eğer şöyle olsaydı, tam 3 parçaya bölseydik toplamları 18 olurdu. Ancak C daha küçük, A da daha büyük olmalı ki denge sağlansın. Bunu bir aşağıya çekip bunu da bir yukarıya itersek eğer bu sayılar 7, 6, 5 olacaktır. A değeri en az 7 olur sevgili arkadaşlar. Yukarıda verilen üstel fonksiyonlar için A, B ve C sayıları arasındaki doğru sıralama aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar üstel fonksiyonlarda taban ne kadar yüksekse sayı o kadar hızlı büyür. Dolayısıyla buradaki B değeri A değerinden büyüktür. Örneğin x1 için burası diyelim ki 7 değerini almışken burası 9 değerini almış. Yani daha da büyükmüş. Demek ki B büyüktür A. Diğer yandan buradaki ifadeye baktığımızda burası giderek azalan bir fonksiyon. Az önce söylemiştik, azalan fonksiyonda taban basit kesir olmak zorunda. Yani buradaki A ve B bileşik kesir giderek arttığına göre, ancak C basit kesir. Dolayısıyla en küçük ifadenin C olması gerekiyor. Hocam yani üst tarafta olan daha yüksektir, alt tarafta olan daha düşüktür diyebilir miyiz? Burası için diyebiliriz ama bazen özel durumlar oluyor. Dikkat etmek, bu mantığı yürütmek lazım. En büyük B, sonra A, sonra C. Doğru cevap E şıkkı olur.
Şekilde 3 tane üst üste blok verilmiştir. En alttaki bloğun yüksekliği diğer iki bloğun yüksekliklerin toplamına eşittir. Yani logaritma 25 tabanında x eşittir. Logaritma 3 tabanında 27. Ben bunu logaritma 3 tabanında 3 üzeri 3 derim. 3 de başa gelir. 3 tane logaritma 3 tabanında 3. 3 tane 1 cevap 3 olur. Artı şunu da hesaplayalım. Burası yerine 1 bölü 2'nin karesi diyebilirim. 2 başa gelir. 2 tane logaritma 1 bölü 2 tabanında 1 bölü 2. Burası 1 yapacağından sonuç 2 olur. O zaman logaritma 25 tabanında x eşittir 5. Blokların toplam yüksekliği aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir derken burası zaten 5. Tamam. Başka ne demişti bana? Şu ikisinin toplamı, pardon. Diğer iki bloğun yüksekliği, yani şu ikisi şu ikisine eşit, yani toplamları aslında 10. 5 de burası olacak çünkü, özür diliyorum. Fakat cevap şıklarında 10 yok. Ama logaritma 25 tabanında x'in 5 olduğunu biliyorum. Logaritma 5'in karesi x eşittir 5. Şu 2 şuraya 1 bölü 2 olarak gelir. Logaritma 5 tabanında x, şu 2 buraya ne olarak gelir? Çarpı olarak gelir 10. O zaman benim aradığım cevap 10. Ama cevap şıklarında direkt 10 diye bir şey yok. Fakat baktığımda logaritma 5 tabanında x var. Bunun da kaça eşit olduğunu biliyorum ben. 10'a eşit olduğunu biliyorum. Kısa kenar uzunluğu logaritma kök 3 tabanında 9. İlk önce bunun bir değerini bulalım mı? Değerini bulmak için kök 3 tabanında 9'da karesini, özür diliyorum, çok yanlış bir şey söyledim. Taban ve içerideki sayının aynı anda karesini küpünü alabilirsiniz. Sonuç değişmez. Buradaki irrasyonel sayıdan kurtarmak istiyorum. Karesini alın. Logaritma 3 tabanında karesini alın. 81. Bakın 3 tabanında 81'i yaptığımızda ne oldu? Düzenlendi. O zaman bu da logaritma 3 tabanında 3 üzeri 4 olacaktır ve 4 başa gelir. 4 tane logaritma 3 tabanında 3, yani burası 4 oldu. Şeklin 4 tanesi şekil 2'deki gibi bir araya getirilerek ABCD dikdörtgeni oluşturuyor. Alanı ya da çevresi, özür diliyorum. Burası 4, burası 4, burası 4. Demek ki bu kenar 12. O zaman bu kenar da 12. Demek ki bu uzun dikdörtgenin uzun kenarı 12, kısa kenarı 4. Bu durumda buralar 12, 12. Burası da 4'e 4 mü olacaktır? 16, 16, 32. 12, 12, 24. Toplayın 56 aradığımız sonuç olur.
Logaritma konusunun öğrencileri tarafından daha iyi anlaşılabilmesi için bir matematik öğretmeni logaritmik cetveller tasarlıyor. Öğretmenin hazırladığı bu cetvellerle aşağıdaki uzunlukların hangisi ölçülemez? 2 tabanında 3 var, 3 tabanında 2 var, 3 tabanında 5 var, kök 3 tabanında 3 var. Tabanın ve üstün karesine alırsak logaritma 3 tabanında 9 demektir bu. O da logaritma 3 tabanında 3'ün karesinden 2 başa geleceği için 2 birim uzunlukta demek. Tabii aklınıza şu gelebilir hocam, tabanın ve için karesi yani olur mu bu? Elbette ki olur ama yine de bunu yapmak istemeyenler için şöyle düşünelim. Kök 3, 3 üzeri 1 bölü 2'dir. Bu da 3 üzeri 1'dir. Bu 1 yukarıdan gelir. 1 bölü 2 aşağıdan böyle olarak gelir. Logaritma 3 tabanında 3 zaten 1'dir. Sonuç yine 2. Peki o zaman bütün sayıları açmam lazım buradaki. Teker teker açalım. 2 tabanında 108. Logaritma 2 tabanında 108 nedir? 27 çarpı 4. 2 üzeri 2, 3 üzeri 3. <clears throat> 2 tabanında 2'nin karesi. 2 tabanında 3'ün küptürü. Şu 2 başa gelir. Şu 3 başa gelir. 2 tabanında 2 zaten 1 olacağı için 2 oluyor burası. 3 tane logaritma 2 tabanında 3. Elimizde 2 santimlik bir cetvel var. Logaritma 2 tabanında 3 ile de 3 defa ölçersek birinciyi elde edebiliyoruz. 3 tabanında 144. Logaritma 3 tabanında 144. 12'nin karesidir. Yani 3 tabanında 3'ün karesi çarpı 2 üzeri 4 olur. O da logaritma 3 tabanında 3'ün karesi. Logaritma 3 tabanında 2 üzeri 4. 2 başa gelir. Logaritma 3 tabanında 3. 4 tane logaritma 3 tabanında 2. Logaritma 3 tabanında 2 var elimizde. 2 de var. 4 tane bundan, bir tane de bundan yine elde ederiz. Geç. 3 tabanında 180. Logaritma 3 tabanında 180. 36 çarpı 5'tir. 2 üzeri 2. 3 üzeri 2. 5 üzeri 1. Logaritma 3 tabanında 2 üzeri 2. Logaritma 3 tabanında 3 üzeri 2 artı logaritma 3 tabanında 5. Yani 2 başa gelir logaritma 3 tabanında 2. Elimizde var. 2 başa gelir logaritma 3 tabanında 3 1'dir. Logaritma 3 tabanında 5. Logaritma 3 tabanında 5 o da vardı. 3 tabanında 2 var. Bu da halledilir. Logaritma 2 tabanında 50. Logaritma 2 tabanında 50 dersek. Şimdi bu logaritma 2 tabanında 2 üzeri 1 5 üzeri 2. Logaritma 2 tabanında 2. Logaritma 2 tabanında 5 üzeri 2. 2 başa gelir tamam. Logaritma 2 tabanında 2 1'dir. 2 tane logaritma 2 tabanında 5 kalıyor. Logaritma 2 tabanında 5 var mı elimizde? Yok. O zaman bunu hesaplayamayız. Zaten 1'i de hesaplayamayız. Yani bunun yarısını almamız gerekecek. Dolayısıyla D şıkkı hesaplanamaz. Bu da 16 çarpı 3'tür. 4 tane logaritma 2 tabanında 2 artı logaritma 2 tabanında 3 olacak. <clears throat> 2 tabanında 3 zaten elimizde var. Burası da 4 yapıyor. O da her halükarda çizilir. <clears throat> <clears throat> Düzgün çokgenlerden tam sayılara f fonksiyonu aşağıdaki gibi tanımlanıyor. N düzgün çokgenin kenar sayısı olmak üzere. N tabanında n üzeri n-1 faktöriyel. Örneğin f beşgen 5 tabanında 5 üzeri 4'ün faktöriyeli. F kare logaritma 4 tabanında 4 üzeri 3'ün yani 64'ün faktöriyeli olacaktır o zaman. Bu x'miş. Logaritma 4 tabanında 63 faktöriyelin x cinsinden değeri nedir? Hemen bulalım. Bakın logaritma 4 tabanında 64 faktöriyeli ben 64 çarpı 63 faktöriyel olarak yazarım. Ve bunun x'e eşit olduğunu biliyorum. Şimdi bunu da logaritma 4 tabanında 64 artı logaritma 4 tabanında 63 faktöriyel diye yazarım. Hala x'e eşit. 4 tabanında 64 kaça eşittir? 3'e. Bu 3'ü karşıya atarsam 4 tabanında 63 faktöriyel x eksi 3 olacak benden istediği şey. 4 tabanında 64 neden 3? Hemen bir söyleyelim. Şimdi bazen işlem yaparken basit olan kısımları atlamayı düşünüyorum. Fakat her ne kadar basit gibi gelse de yani 4'ün 3. kuvvetinin 64 olduğunu elbette ki hepiniz biliyorsunuz. Ama işlemi yaparken o anda onu kullanmak nereden aklınıza gelecek? O yüzden tekrar dönüp hatırlatma ihtiyacı hissediyorum. Bunu 4'ün küpü diye yazarsak 3 çarpı logaritma 4 tabanında 4 ki burası 1'dir. 3 çarpı 1'den 3 elde edeceğimizi görürsünüz. 3'ü de karşıya atarsak istediği ifade x eksi 3 olacaktır. Ali, Fikret ve Kaan isimli 3 arkadaş birlikte misket oynuyorlar. Ali cebindeki misketlerin 2 üzeri logaritma kök 3 tabanında 3. İlk önce bir şunu bulalım mı? Logaritma kök 3 tabanında 3. Hadi karesini alarak bulalım altın ve üstün. 3 tabanında 9'dur. 3 üzeri 2'dir. 2 başa gelir. 2'dir. 2 üzeri 2 yani 4 tanesini Fikret'e veriyor. Fikret cebindeki misketlerin e üzeri ln 2. Bu tabanla bu taban aynıysa birbirlerini yok ederler. Direkt içerideki sayı kalır demiştik. Logaritmanın özelliği. Kaan'a veriyor. Kaan Fikret'ten aldığı misketlerle birlikte cebinden çıkarttı 10 üzeri logaritma 5. Burada gizli bir tane 10 tabanı var. Yine taban ve alt eşit. Burası da kaç olacak? 5. Misketi daha Ali'ye veriyor. Son durumda Ali'nin cebindeki misketlerin sayısı nasıl değişmiştir? Şimdi Ali ilk önce 4 tanesini Fikret'e verdi. Fikret cebindeki misketlerin 2 tanesini Kaan'a verdi. Kaan Fikret'ten aldığı misketlerle birlikte cebinden çıkardı. Şimdi 2 tane vardı. 5 tane daha yani 7 tane Ali'ye verdi. Ali'deki değişikliğe bakarsak eğer sadece A artı 3 olacaktır. Buraya özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Ali 4 tanesini Fikret'e verdi. 4 azaldı. Ancak Fikret cebindekilerin 2 tanesini Kaan'a veriyor. Bu Ali'yi etkilemez. Fakat Kaan'ın cebinde 2 misket oldu. Kaan Fikret'ten aldığı 2 misketle beraber 5 misketi daha Ali'ye veriyor. Yani 7 misket veriyor. O yüzden Ali'nin misket sayısı 3 artar diyebiliriz.
Evet, logaritma 3 tabanında 5 a olduğuna göre 45 tabanında 75. En çok zorlanılan sorulardan bir tanesi. O yüzden aldım bu soruyu da arkadaşlar. Denklem çözmelerle alakalı. Şimdi bakın. Burada verilen taban 3 ise bunları 3 tabanında yazın. Nasıl? Logaritma 3 tabanında 75 bölü logaritma 3 tabanında 45. Tabanlar 3 idi. Artık ne yaptık? Pardon, 45 tabanında 75 idi. Artık 3 tabanında yazıyoruz her ikisinde. Bu da logaritma 3 tabanında 3, 5 üzeri 2. Logaritma 3 tabanında 3 üzeri 2, 5 üzeri 1. Böyle yazılır mı? Yazılır. Logaritma 3 tabanında 3, logaritma 3 tabanında 5 üzeri 2. Logaritma 3 tabanında 3 üzeri 2, logaritma 3 tabanında 5. Hepsini yazdık. Burası 1'dir. Bu 2 başa gelecek. 2 tane logaritma 3 tabanında 5. Kendisi a bölü. Bu 2 de başa gelecek 2 ve logaritma 3 tabanında 5 a. 1 artı 2a bölü 2 artı a aradığımız sonuç olacaktır diyoruz. Ve burada artık konumuzu tamamlıyoruz sevgili arkadaşlar. Elbette ki konularımız devam edecek. Yeni sorularla karşınızda olacağız yakında. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.